Ki, hocam diyor yıllar önce büyükbaş kurban adak yapmıştım. Maddi yetersizlikten kesmek nasip olmadı. Nasıl yapmam uygun olur inşallah? Onun yerine küçük baş kessem olur mu? Ne olur bana diyor hüküm ver. Miracı Şerif çoktur. Bize bildirilen sadece bir tanesidir. O bir tane bildirilen yetti yetti de arttı zaten. bin dört yüz senedir millet onun kavgasını yapıyor. Diğerleri de bildirilseydi millet herkes birbirini yiyecekti. Bizim bildiğimiz en az yüz yirmi bin miraç olmuştur. Ama zahirde bildirilen bir tanesidir. Ve o miracı şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Rabbim bana kullarını şikayet etti. Bu çok acı bir meseledir. Allah kullarını peygambere şikayet ediyor. Senin ümmetin bunları yapıyor diye. O günkü kadar hiç utanmadım diyor. Bunlardan bir tanesi de ya Muhammed söyle diyor onlara. Ben onlardan bir şey istemiyorum. Onların bir işi düşüyor. O işinin hallolması için diyorlar ki ya Rabbi eğer şu işimi halledersen sana şunu yapacağım. Adıyorlar. Eh git sen hastanedeki adamların çoğu diyor ki ya Rabbi şu hastalıktan iyileşeyim. Vallahi bir şey istemiyorum. Her şeyi vereceğim. Adam hastaneden çıkıyor. Arkadaş böyle demişti. Yok canım temelin dediği gibi o Allah'ı kandırmak içindi diyor. Farkında değil yani. Adam işin, işin hallolmuş. İnek adamış, koyun kessek olur mu diyor. İsterse yedi tane de kessen olmaz. yetmiş tane de kessen olmaz. Neyi adadıysan onu keseceksin. Neye söz verdiysen onu keseceksin.